Herkese merhaba. İsmim Cihan Akçam. Siirt Üniversitesi'nde Tıbbi Görüntüleme Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Hayata Yön Verenler Projesi'nin Vefa Apartmanı kitabını tanıtmak istiyorum. Vefa Apartmanı kitabının yazarı Sadık Yalsızuçanlar'dır. Sadık Yalsızuçanlar bin dokuz yüz altmış iki yılında Malatya'da doğmuştur. İlk ve orta öğretimini Malatya'da tamamlayan roman ve öykü yazarı T R T Ankara Televizyonu'nda yapımcıdır. bin dokuz yüz seksen üç yılında Hacettepe, Hacettepe Üniversitesi'nde Türkoloji bölümünü bitirmiş, ardından bir süre yayıncılık ve öğretmenlik yapmıştır. Değerli yazarımız birçok alanda ödül almış ve birçok türde eser yaz, yazmıştır. Ve her alanda başarı yakalayan değerli bir yazarımızdır. Sadık Yalsızuçanlar'ın kaleme aldığı Vefa Apartmanı kitabı Profil Kitap tarafından basılmıştır. Bu kitap toplam iki yüz yetmiş sekiz sayfadan oluşan ön söz kısmının bulunmamasıyla birlikte sabırsız okuyucularımızı çok merakta bırakmıştır. Nedir bu kitabın iddiası, derdi, hikayesi? Bu kitapta yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta yapılan darbede zulüm gören bir adamın ve ailesinin yaşadıklarını anlatan hem edebi hem de tarihi bir eserdir. Vefa Apartmanı kitabı roman tarzında yazılmış ve Tevfik İleri gibi müthiş bir şahsiyetin son yıllarını gayet edebi ve tarihi bir dille anlatan bir eserdir. Tevfik İleri memleket aşkını derinden hissediyoruz. Ömrü boyunca çok sevdiği eşine vasiyem seni mi çok seviyorum yoksa memleketi mi dediğini naklediyor mektuplarında. Hayatı boyunca çocuklarına olan hasreti artarak devam etmiş Tevfik İleri'nin. İlk iki çocuğunun bebekken kaybetmesi, ardından dünyaya gelen yaşama sevinci Cahide Hanım ve diğer çocukları Ayşe ve Cahit ise yoğun iş temposu ve memlekete hizmet iddiayla madden yan-, yanlarında olmadığı zamanlarda dahi manen yanlarında olduğunu hissettirmiştir. Hapishane günlerinde yazdığı mektuplar ise aklınızın alamayacağı cinsten bu nasıl bir teslimiyet, bu nasıl bir metanettir anlaşılır gibi değil. Savunmasında ölüm belki de kurtuluştur. Memleketin huzuru benim ölümüme ve hapishanelerde çürümeme bağlıysa kararınızı böyle verin. Memleketin hayrı için buna da razıyım diyerek uzatır boynunu. Çocuklarına sıkça metanet, e, telkin ederken kullandığı şu cümleleri hayatın anlamını açıkça ortaya koyuyor. Size mal, mülk, servet bırakmadım. Bütün hayatım boyunca bir tekadüye maaşı bırakmaya çalıştım.
Tecelli eden adalet onu da kuşa çevirdi. Ne yapayım? Kader böyleymiş. Yalnız size şerefli, namuslu bir erkek miras bırakabildim. Hiçbir zaman başınız yere bakmayacaktır. Bununla müteessirliyim. Siz de bununla iftihar edeceksiniz. Bugün kafası ve gönlü memlekete hizmet aşkıyla dolmuş, çalışıp yıpranmış ve bunun çilesine talip olmuş merhum Tevfik İleri'yi kadir şinası gereği anıyoruz. Hizmet etmekten başka hiçbir amacı olmayan Tevfik İleri son günlerinde çektiği hasretle içimizi buruk hatırlıyoruz. Vefa Apartmanı kitabını hepinizin okumanızı tavsiye ediyorum.